Arkadaşlar şu an bizim köyümüzdeyiz. Şu an gördüğünüz gibi yeşilliklerle, doğayla iç içeyiz şu an arkadaşlar.
Baba.
Evet arkadaşlar, bunlar benim çocuklarım. Bu arkadaki bizim komşunun çocuğu. Gördüğünüz gibi su temiz.
Geç.
Her yer cennet gibi.
Baba ya yürüyor. Yürüyor.
Tabii benim kızlarım çok konuştuğu için sıkıntı yok. Alışık olun.
Ha şeye video.
Evet, bu benim büyük tatlı kızım.
He tamam, daha yeni anladım, merhaba.
Kendinize çok iyi bakın.
Merhaba.
Merhaba.
Bu küçük kızım, öteki de dünya tatlısı çocuğumlarımız.
Nasıl geçeceğim ben?
Gördüğünüz gibi yeşillik, doğa iç içe.
Ay bu ben burayı çok sevdim, bir krallık. Merhaba.
Kızlarım burayı çok sevmişler.
Merhaba.
Evet.
Evet.
Şurası gördüğünüz gibi dere yatağımız.
Saçını
Buradan aşağı su akıyor.
evet. Saçı nasıl?
Yeşillikler içinde.
Baba pantolon.
Çok güzel burası.
Baba tokamı alırsana.
Evet, babam arkada.
Cebine koy, bir yere koy.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fındık ağaçlarımız o biçim güzelliğinde.
Evet arkadaşlar, ben gidiyorum, bay bay.
Nasıl ya?
Gördüğünüz gibi devam ediyoruz.
İlayda gidiyor mu?
Diyeceğim birazdan elli bin like gelirse aklınızdan diyormuşum.
Aa atla.
Geberirim.
Bir de böyle heyecanlı heyecanlı bakın.
<clears throat> Doğru konuşun. Bakın şimdi ceviz ağaçlarını gördüğünüz gibi fındık ağaçları, yeşillik, doğayla iç içe.
Merhaba.
Ben tutabilir miyim? Burada babam var.
Evet, benim kızım tutuyor. Hadi.
Burada Yaren var. Burada ben varım. Çok tatlıyım.
Kamerayı sana değil kızım, bu tarafa çevir.
Ha, tamam. Al sen tut o zaman.
Heh.
Kendime tutacağım ben.
Benim kızım biraz çok akıllı olduğu için, çok bilgin olduğu için kuş sesleri, doğayla iç içe, şunun güzelliğine bir bakın.
Biliyor. Evet, çok biliyorum. Çok akıllıyım.
Şuralara bakın, yeşillik.
Şimdi size bir gösteri yapacağım. Görüyorsunuz değil mi bu taşı? Bakın kaybolacak. Harika gitti ya.
Evet.
Ama onun daha uzağa gitmesi lazım.
Dur ben de atayım.
Baba, kaplumbağa.
Evet arkadaşlar, şimdi
Şakamatiktesiniz, şaka yaptım.
Ya abla ben de gerçek zannettim ama.
benim kızım şaka yapmayı çok sever.
Ben şakamatik biriyim yani, şaka yapıyorum.
O deli arkadaşlar, deli.
Şöyle. Arkadaşlar düşünsenize, biz böyle poz vererek fotoğraf çekiniyoruz. Ayı arkamızdan bir geliyor çat.
Ben ölüyorum.
Sonra geberiyoruz.
Ben böyle kaçmaya çalışıyorum.
Sonra ölü taklidi yapıyoruz.
O da kaçıyor. <laughs> Dayı.
Kızımın arkadaşları.
Manzara, manzara.
Manzarayı göster.
Evet, evet arkadaşlar.
Göstermezsen.
Şimdi size tanıtacağım.
Tanıtma ya.
Burası babamın köyü. Ee, babamın köyüne geldik.
Burası orman. Gördün değil mi?
Evet, ormanda şu anda dolaşıyoruz.
Göster. Ormana gidelim mi?
Bayağı evlerden bayağı uzaktayız. Şimdi bir, bir birkaç adım daha gideceğiz. Sonra geri döneceğiz.
Hayır, daha çok geçiyor.
Evet arkadaşlar, şu anda dönemeçli yoldayız. Karlar Ülkesi diye bir film var.
Ses yapmayın. Evet arkadaşlar, bir, bir ses çıkıyor.
Baba. Baba.
Sakin olun.
Ya baba ya.
Baba ya deli ya.
Sessiz olun.
Evet, bir şuradan bir ses geliyor, tam şuradan.
Gel gidelim ben de.
Heyecanlı. Evet, bak duyduğunuz seste.
Aa, hadi gel. Deli.
Ya domuz olabilir.
Oha domuz.
Baba.
Ya kurt olabilir.
Baba sen- ya öyle bir şey olmayacağı için.
Baba.
Bir şey söyleyeceğim.
Baba gel ya.
Yavaş.
Baba gel.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Az.
Ses yapmayın. Evet, şuradan geliyor. Yaklaştıralım kameramızı arkadaşlar.
Gel ya, ben geliyorum ya.
Evet. Tam şurada, evet, bak gördünüz.
Bir şey söyleyeceğim baba, bir gel. Şurada bir ağaç var ya, aynı insan gibi, bir gel.
Tam şurada arkadaşlar. Evet.
Az bir gel. Şurada ağaç var ya, bak ben netleştireceğim arkadaşlara göstereceğim ben.
Ayı geliyor böyle.
Arkadaşlar şurada bir ağaç var, bir dakika görünüyor mu? Nerede? Şurada bir ağaç var.
Biz artık gidelim.
Onun aynı suratı varmış gibi, neyse.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Biz artık gidelim.
Durun, ses yapmayın.
Baba az bir şey diyeceğim.
Tam şurada.
Ya baba ya yap.
Evet, geliyor.
Arkadaşlar.
Ya ses yapmayın.
Baba su.
Evet.
Baba. Baba bak daha seninle konuşmam.
Evet.
Baba ya gel lütfen.
Baba.
Şu an kapatıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir şey var. Tam şurada gördüğünüz gibi kapatıyorum.
E bir şey diyeyim bari arkadaşlar.
Ses yok.
Karlı Ülkesi diye bir dizi